Ve berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. En güzel günler, en güzel geceler, en güzel yarınlar sizlerin olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Evet, bugün 20 Ocak 2000 Pazartesi günündeyiz. Evet, okullar tatil, evlatlarımız evlerinde. Çok şükür öğretmenlerimiz de uzun ve yorucu bir ilk yarının eğitim öğretim döneminin sonunda dinlenecekler ve zinde bir şekilde eğitim öğretim dönemine başlayacaklar ikinci döneme inşallah. <clears throat> Evet, soğuk, çok soğuk. Deniz sahili olduğu için kar çok yağmıyor buralara. Yağsa da çok tutmuyor sevgili kardeşlerim. Çok soğuk. Eminim ki ülkemin birçok yeri, birçok bölgesi aynı şekilde soğuktur. Bu yüzden siz kıymetli kardeşlerime önemli rica ediyorum. Lütfen dışarı çıkacaksanız eğer çok sıkı giyinin. Yoksa hasta olma ihtimaliniz çok çok artar sevgili kardeşlerim. <coughs> Bizler de elimizden geldiğince dikkat etmeye özen gösteriyoruz ama elimizde koruyucu ekipmanları kullanarak Hastalarımıza yaklaşıyoruz ama yine de daha fazla dikkat etmeliyiz diye düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Rabbim hastalarınıza şifa, dertlerinize deva, borçlularınıza edalar nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Ünye Ordu'dan canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Canım Türkiye'm dışında bizlere en çok destek veren, izleyen, abonemiz olan, yanımızda olan, destek veren kardeşlerime, nerede? En fazla Türkiye'mden sonra Almanya'da. Almanya'nın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki bizlere destek veren, izleyen, abonemiz olan canım kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Evet, Almanya'dan sonra bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan, destek veren, beğeniler, kalpler, yorumlar, emojiler atan kardeşlerim en fazla Almanya'dan sonra Azerbaycan'da. Azerbaycan'ın dört bir yanına, her karış toprağına, her karış toprağındaki bizlere destek veren, izleyen, abonemiz olan kıymetli kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Azerbaycan'dan sonra Özbekistan, Türkmenistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, her karış toprağına ve her karış toprağındaki kıymetli kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Her gününüz cennet olsun inşallah sevgili kardeşlerim. Evet, soğuk ve yağmurlu bir gün. Araç kullanırken emniyet kemerlerimizi takmaya özen gösterelim. Ve önümüzdeki araçlarla takip mesafemizi önümüzdeki aracın hızının yarısı şeklinde hız yaparak gösterebiliriz, uygulayabiliriz sevgili dostlar. Çok önemli şeyler bunlar. Bunlara riayet edelim. Canımız çok kıymetli. Yalnızca kendi canımızdan değil, araçta Başka canlar da taşıyor olabiliriz. O yüzden çok dikkat etmeliyiz sevgili kardeşlerim. Evet, ne demiştik? Türk Cumhuriyetlerimize sevgilerimizi, selamlarımızı yolladık. Dünyanın dört bir yanında, dünyanın dört bir yanındaki bizleri izleyen, takip eden, abonemiz olan, destek veren kıymetli kardeşlerim, neredeyseniz, hangi ülkedeyseniz, video bittiğinde muhtemelen şu an yazamıyorsunuz. Video bittiğinde yorumlar kısmı var altta, oraya yazabilirsiniz. Hangi ülkeden, hangi şehirden, hangi kıtadan, nereden katılıyorsanız lütfen katılırsanız, yazarsanız mutlu olurum. Destek verirseniz de mutlu olurum sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinde olsun inşallah. Yolumuz Allah yolu, gidecek başka bir yolumuz yok sevgili kardeşlerim. Allah'ın yolundan başka gidecek, sığınacak bir yolumuz, kapımız yok. Evet, başka bir yere gidemeyiz, başka bir yere sığınamayız sevgili kardeşlerim. İnşallah yolumuz Allah yolu olur. İslamiyet sancağı altında ömrümüzü mücadele ederek, İslam'a hizmet ederek, Allah'ın rızasını kazanmak için hizmet ederek, çalışarak ömrümüzü sürdürürüz sevgili kardeşlerim. Rabbim son nefesimizde iman ile hepimize, cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı nasip-i müyesser eylesin inşallah. Tekrar edeyim iki kere daha isterseniz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Evet sevgili kardeşlerim, kelime-i tevhidi getirelim isterseniz. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'ım kelime-i tevhidden bizleri ayırmasın, kelime-i şehadetten bizleri ayırmasın inşallah sevgili kardeşlerim. Yolumuz Allah yolu olsun inşallah. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimize sancağı altında toplanmayı Rabbim cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed müyesser eylesin inşallah.
Sevgili kardeşlerim, bu dünya üzerinde yaşayacağız. Ömrümüz bir gün son bulacak ve ahiret hayatına, sonsuz olan hayata göçüp gideceğiz inşallah sevgili kardeşlerim. Bu yüzden bu dünyamızda inşallah güzel ameller işliyoruzdur ve sevap defterimiz, amel defterimiz sevaplarla dopdolu olarak ahiret hayatına göçeriz inşallah sevgili dostlar. Bu dünyamız dört dörtlük olmayabilir. Günahlar işlemiş olabiliriz. Gaflete düşmüş olabiliriz. Nefis de, şeytan da, ne dersen de yani. Allah'ım günahlarımızı affeylesin inşallah. Ahiret hayatına göçtüğümüz zaman güzel Allah'ımız bizleri affetsin inşallah. Sevgili Peygamberimiz, iki cihan güneşi Resul-i Ekrem Efendilerimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz Allah'ın izniyle <coughs> kıldığımız namazlardan, ettiğimiz hayır hasenatlardan, verdiğimiz zekatlardan, umreden, hacdan, tuttuğumuz oruçlardan ve getirdiğimiz salavatlardan ve Allah'ı tesbih etmemizden, anmamızdan sevgili Peygamberimiz bizleri tanıyacak ve benim ümmetim, benim ümmetim, benim ümmetim diyecek Allah'ın izniyle ve bizlere şefaat edecek inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimizin şefaatine cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i nasip-i müyesser eylesin inşallah. Rabbim bizleri affeylesin inşallah. O getirdiğimiz salavatlardan bizleri tanıyacak dedik ya sevgili dostlar. Nasıl salavat getiriyoruz? Çok kolay. 3 kez tekrar edeyim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Evet sevgili dostlar, tövbemizi de edelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhubbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhubbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhubbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'i affeylesin inşallah. Rabbim günahlarımızı affetsin, işlerimizi güçlerimizi rast getirsin inşallah. Rabbim bu dünyamızı ve ahiretimizi cennet eylesin inşallah. Rabbim her günümüzü cennet eylesin inşallah. Ailemize, sevdiklerimize, evlatlarımıza, akrabalarımıza, bütün komşularımıza ve bütün ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı kul olmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah. <coughs> Rabbim ölmüşlerimizin günahları varsa affı mağfiret eylesin inşallah. Günahları yoksa mertebelerini âli eylesin inşallah. Cennetin en güzel mertebelerini kendilerine nasip eylesin inşallah. Rabbim güzel yaşamayı nasip eylesin hepimize inşallah. Darlık, zorluk, sıkıntı, problem vermesin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Her günümüzü cennet eylesin inşallah. Evet sevgili dostlar, salavat getirdik. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getirdik. Tövbemizi ettik çok şükür. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Gününüz çok güzel geçsin inşallah. Haftanız çok güzel geçsin inşallah. Ayınız, yılınız, ömrünüz çok güzel geçsin inşallah. Rabbim hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eylesin inşallah. Musmutlu bir gün geçirirsiniz inşallah sevgili kardeşlerim. Her şey gönlünüz olun, esen kalın, hoşça kalın.